Mustafa kenarına geç.
Merhabalar, ben Simla Özer. Şanlıurfa Altınbaşak Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde müdür yardımcısıyım. Fidelerin dağıtımını belediyenin Instagram hesabı üzerinden gördüm. Ben de hemen şansımı denemek istedim. Acaba bizim okulumuza da fide gönderebilirler mi diye. Sağ olsun Mehmet Bey hızlı bir dönüş yaptı bana. Kendisinin bizim okulumuz için ortalama on beş yirmi bin kadar fide gönderileceğini söyledi. Biz çok mutlu olduk. Bugün itibariyle fidelerimiz gelmiş bulunmaktadır. Mehmet Bey'e ve başta başkanımız Haluk Bey'e çok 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 teşekkür ediyorum. Kendim ve okulum adına bizi çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Ekrem Güleç ben. Şanlıurfa Altınbaşak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde ziraat mühendisi olarak çalışıyorum. Öğretmenim burada. Burada e, alan öğrencilerimizle beraber sebze üretimine bu sene başlıyoruz. E, Tarsus Belediyesi'nin e, bize sağladığı fidelerle birlikte bir üretim gerçekleştireceğiz. Burada ürettiğimiz yaklaşık on beş yirmi bin fideyi e, yetiştirdikten sonra bölgedeki e, okul pansiyonlarına ve ihtiyaç sahipleri ailelere dağıtmayı hedefliyoruz. Bu süreçte bize destek olan Tarsus Belediye Başkanımız Haluk Bozdoğan'a çok teşekkür ederiz.
Müdürüm merhabalar.
Merhabalar. Selamlar, saygılar Sayın Başkanım. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Biz de açılıştaydık.
Evet, evet Sayın Başkanım.
Yani yoğun bir şeyde sesinizi de çok az alıyorum.
Ee, başkanım, ee,
Her zaman yanınızdayız. Böyle bir olayda e, belediye ile veya başkan yardımcısı arkadaşlarımla diyalogta olursanız elimizden gelen her şeyi yaparız. Hocam.
ee, emekleriniz, destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Öğrencilerim ve e, personelim adına. Ee, öğrencilerim de burada sizlere teşekkür ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Öğretmen arkadaşlarım keza yanımdalar. Hepsi sizlere.
İnşallah kısmet olursa oraya da gelirim.
İnşallah her zaman bekleriz Sayın Başkanım. Bizler de sizleri makamınızda ziyaret etmeyi çok isteriz.
Başkanım, ben de Tarsuslu olarak sizin arkanızdayım.
Sağ olun. En ufak bir şey olduğunda.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun destekleriniz için.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Saygılar başkanım.
Saygılar tekrar hocam.
Sa- saygılar, selamlar başkanım.
Çok sağ olun.
Merhaba.